Gri Dosya programından herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Doçent Doktor Emekli Albay Muhittin Imıl'la birlikte Afganistan'a giriş videolarının bir yenisine daha birlikteyiz. Komutanım hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş bulduk sevgili Özgür.
Evet, Taliban dosyasını genişletiyoruz. Her seferinde Taliban'ın sıkıntıları ve yaşadıklarından bahsetmiştik. Şimdi bir diğer durum, komşularıyla olan ilişkileri. Taliban hükümeti, yönetimi ele geçirdikten sonraki süreç içerisinde komşularıyla olan ilişkileri nasıl? Bu durum kabul gördü mü? Kabul edilen ülkeler, kabul eden ülkeler, kabul etmeyen ülkeler, bu durumu değerlendirmenizi isteyeceğim sizden.
Tabii ki Taliban'ın malum şu anda henüz resmi olarak tanıyan bir ülke yok. Ülkeler arka kapı diplomasisine devam ediyorlar. Tanımasalar da bir takım görüşmeler alttan alta devam ediyor ama resmi olarak tanıyan yok. Bununla birlikte Taliban'ın geçmiş dönemini hatırlayan sınır komşuları özellikle tedirgin. Örneğin kuzeyde Fergana Vadisi ki daha sonra bahsederiz muhakkak. Eğer terör örgütlerinin yerleşmesine vesile olursa bu bütün Asya'nın terör tehdidiyle daha sıcak, daha kanlı canlı yüzleşmesi demek anlamına geliyor. Böyle bir korku var. Bununla birlikte Taliban aslında ilginçtir. En büyük çıkmazı ellerine doğduğu Pakistan'la yaşayacak. Zira ilk sorun Durand hattı. Durand hattının ne olduğunu izleyicilerimize biraz açıklayalım istersen.
Tabii komutanım.
Durand hattı 12 Kasım 1893, 12 Kasım olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. 1893 tarihinde imzalanmış bir anlaşma ve Hindistan, Afganistan sınırını belirleyen bir anlaşma. Bu daha sonra Pakistan'ın ortaya çıkışıyla Pakistan sınırına dönüşüyor. Başlangıçta Pakistan toprakları Hindistan'a bırakılan hat, daha doğrusu topraklar daha sonra Pakistan toprakları olarak kabul görüyor ve Pakistan'ın kuzeybatı sınır eyaletine dönüşüyor. Kuzeybatı sınır eyaleti sonuna dönüşüyor. Bölgede 1947'de bir referandum yapılıyor Durand hattı ile ilgili. Yaklaşık %98 oranında Pakistan lehine sonuçlanıyor. Ancak 1957'de yani 3 sene sonra Afganistan parlamentosu kesinlikle böyle bir anlaşmayı tanımadıklarını ve bu sınırı tanımadıklarını resmi ağızdan ilan ediyorlar. Her iki ülkenin farklı yerlerden geçtiğini savunduğu sınırın tam olarak bugün nereden geçtiği belli değil. Onun için aslında Fata bölgesiyle ilk videolardan hatırlar muhakkak dinleyicilerimiz. Fata bölgesiyle birlikte ele alındığında özellikle Afganistan'ın güneyi terör örgütlerinin tıpkı Taliban'ın doğduğu gibi terör örgütlerinin de doğmasına imkan veren çok elverişli ve kontrolden, devlet kontrollerinden uzak bir bölge.
Taliban evet Pakistan tarafından oluşturuldu, onun tarafından şekil verildi. Pakistan üflediği ruhla can verildi ve hayat buldu ama <clears throat> artık Afganistan devletini resmi olarak temsil eden bir hükümetin başında ve şimdiye kadar Afganistan resmi ağızlarından sürekli aynı ifade kullanılıyordu mevcut hat için. Hattı Farzi Durant deniyordu. Yani sözde Durant hattı anlamına gelen Farsça Darice bir terim bu. Hattı Farzi Durant olarak ifade ediliyordu. Bu saatten sonra Taliban son derece sıkı ilişkileri olsa da Pakistan devletiyle ilgili böyle bir talebe kesinlikle olumlu yaklaşamayacaktır. Çünkü sonuç itibariyle Afganistan'ın devlet yönetiminde ve Durant hattını Pakistan kendisinden tanımasını istese de tanıma konusunda çekinik kalacağını değerlendiriyoruz ve bu bir milli mesele olduğu için masada durmaya devam edecek. Bununla birlikte Pakistan Taliban'ı dediğimiz ikinci bir örgüt daha sonra ortaya çıkan Tehriki Taliban'ı Pakistan TTP, yaklaşık 25 bin mensubu, belki birazcık daha fazlası Afganistan sınırları içerisinde ve bunun büyük bir bölümü cezaevlerindeydi. Pakistan bunu Afganistan'dan istediğinde Afganistan'daki Taliban, geçici Taliban hükümeti kusura bakmayın dedi. Daha birkaç gün önce, bir gün önce bıraktık. Keşke daha erken söyleseydiniz. Açık bir tavır alıştı bu. Pakistan Taliban'ın mensuplarını hala kendilerine teslim edilmesini istiyor Pakistan, cezalandırmak üzere. Ama Afganistan'da devletin erkini elinde bulunduran Taliban'ın kesinlikle buna yanaşabileceğini söylemek mümkün görünmüyor. En azından oldukça uzun bir süre. Dolayısıyla en büyük sorun sanırım Pakistan için ortaya çıkacak gibi görünüyor. Sanırım bu kadar yeterli.
Evet. Bunları da zaman içerisinde izleyip göreceğiz zaten.
Evet.
Teşekkür ederim komutanım bu değerli bilgiler için. Evet, Afganistan'a giriş bölümlerinden bir yenisinin daha sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Gri Dosya programında bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.